Herkese merhaba. Proje yönetimiyle ilgileniyorsanız durun ve dinleyin. Çünkü çok ama çok önemli bir şey oldu. Alanımızın temel taşı, PMBOK kılavuzu, PMBOK 7.0'dan PMBOK 8.0'a geçti. Ama bir saniye, bu öyle basit bir versiyon güncellemesi falan değil. Hayır, bu proje yönetimine bakış açımızın kökten değişmesi demek. Gelin bu büyük değişimin ne anlama geldiğini beraber tane tane çözelim. Evet, kılavuz değişti. Peki şimdi ne olacak? Eminim PMP sınavına hazırlanan ya da bu alanda eğitim alan herkesin aklında şu an bu soru dönüp duruyor. Eyvah, her şey baştan mı yazıldı? Çalıştıklarım boşa mı gitti? Sınav ne olacak? Sakin olun. İşte bu analizimizde tam olarak bu can alıcı soruların cevabını net bir şekilde ortaya koyacağız. Yol haritamız da oldukça net. Önce bu 7'den 8'e geçişin arkasındaki mantığı anlayacağız. Sonra en temel fark ne? Yani yaklaşımlar nasıl değişti ona bakacağız. İçerik yapılarını karşılaştıracağız. O meşhur süreçler konusuna ve yeni sistem düşüncesine dalacağız. Ve tabii ki en önemlisi, bütün bunlar sınav için ne anlama geliyor? En sonda da her şeyi harika bir özetle bağlayacağız. Pekala, hadi konuya dalalım. İlk durağımız bu geçişin ruhunu anlamak. Bakın, bu bir güncellemeden çok daha fazlası. Aslında bu, Proje Yönetimi Enstitüsü'nün yani PMI'nin bir nevi itirafı gibi. Diyorlar ki artık projeler katı kurallarla yönetilmiyor, dünya değişti. Artık daha dinamik, daha çok değer yaratmaya odaklı olmalıyız. İşte bu geçiş tam da bu zihniyetin bir ürünü. Şimdi geldik işin özüne. Bu iki versiyon arasındaki en temel, en can alıcı fark ne? Biri ilkeler derken diğeri değer diyor. PMBOK 7.0 bize bir düşünce tarzı öneriyordu, bir felsefe sunuyordu. PMBOK 8.0 ise diyor ki, tamam o felsefe güzel de bunu nasıl pratiğe dökeceğiz, nasıl değer yaratacağız? Bakın şimdi bu karşılaştırmayla her şey çok daha net anlaşılacak. İşte tablo önümüzde. PMBOK 7.0 ne diyordu? İyi bir proje yöneticisi nasıl düşünmeli diye sorup bize 12 tane ilke veriyordu. Bir nevi iyi bir şef olmanın altın kurallarını anlatıyordu. PMBOK 8.0 ise diyor ki, o altın kuralları anladık. Şimdi o kurallarla mutfağa girip nasıl harika bir yemek yani değer ortaya çıkarırız? Üstelik bunu tek başına değil, bütün bir mutfak sistemi içinde nasıl yaparız? İşte odak, düşünmekten bizzat yapmaya ve değer yaratmaya kaymış durumda. Peki, yaklaşımdaki bu felsefi değişim, kılavuzun içine yani yapısına nasıl yansımış? Eskiden ayrı ayrı performans alanları vardı, şimdi ise bambaşka bir yapı var, sistemler. Hadi gelin bu iki yapıyı yan yana koyup farkı kendi gözlerinizle görün.
Bakın, PMBOK 7.0'ın yapısı ne kadar basitti, değil mi? 12 ilke, 8 performans alanı. Bitti. PMBOK 8.0 ise diyor ki hayır, o iş o kadar basit değil. Bize 3 tane ana yapı sunuyor. Değer sunum sistemi, proje sistemi ve uygulama desenleri. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama mantığı çok basit. Artık bu ayrı, şu ayrı demiyor. Her şeyin birbirine bağlı olduğu, birlikte çalıştığı bir sistemden bahsediyor. Kopuk parçalar yerine birbiriyle konuşan, yaşayan bir organizma gibi.
Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Herkesin dilindeki o soru. Süreçler. Hani PMBOK 6'da ezberlemekten canımızın çıktığı o 49 süreç vardı ya. PMBOK 7 onları bir anda yok etmişti. Peki PMBOK 8 onları geri getirdi mi? Ne oldu bu süreçlere? İşte şimdi bu gizemi çözüyoruz.
Hemen söylüyorum büyük harflerle. Hayır, o 49 süreç geri dönmedi. Sakın böyle bir beklentiye girmeyin. Bu en büyük yanılgılardan biri. PMBOK 8, hadi eskiye dönelim, o katı kuralları geri getirelim demiyor. Ama bu demek değil ki bizi tamamen pratikten yoksun bırakıyor. Tam tersi. Şöyle düşünelim. PMBOK 7.0 ilkelere o kadar odaklandı ki süreçleri tamamen kaldırdı. Bu da proje yöneticilerini biraz boşlukta bıraktı. Tamam, nasıl düşüneceğimizi anladık da şimdi ne yapacağız sorusu havada kalmıştı. İşte PMBOK 8.0 bu boşluğu doldurmaya geldi. Uygulama pratikleri diye bir şey getirdi. Bunlar daha somut, daha yol gösterici. Ama dikkat, bunlar eski süreçler gibi adım 1, adım 2, adım 3 diyen katı reçeteler değil. Bunlar daha çok bir alet çantası gibi. Projenin ihtiyacına göre kullanabileceğin esnek araçlar. Ve işte PMBOK 8.0'ın getirdiği asıl devrim, sistem düşüncesi. Bakın, PMBOK 7.0 performans alanlarını, hani paydaşlar, kapsam, risk falan var ya, onları ayrı ayrı kompartmanlar gibi görüyordu. Sanki her biri kendi dünyasında yaşıyor gibi. PMBOK 8.0 ise masaya yumruğunu vurup diyor ki, hayır, hepsi tek bir vücudun organları gibi birbirine bağlı. Yani paydaş yönetiminde yaptığım bir hata bütçede kanamaya yol açabilir. Kapsamda yaptığım bir değişiklik zaman planının ateşini çıkarabilir. Artık her şeyi bu büyük sistemin bir parçası olarak düşünmek zorundayız.
Tamam anlıyorum. Bütün bu felsefe, sistemler falan güzel de hocam sınava ne olacak diyorsunuz. Ben şimdi neye çalışacağım? İşte şimdi herkesin en çok merak ettiği konuya, yani sınav meselesine geliyoruz. Anahtar kelimemiz ECO. Şunu aklınıza kazıyın lütfen. Sınavın kutsal kitabı PMBOK değildir, ECO'dur. Yani Exam Content Outline, sınav içerik taslağı. PMP sınavındaki sorular doğrudan PMBOK'tan gelmez. ECO'da ne yazıyorsa ondan gelir. PMBOK, ECO'yu hazırlarken kullanılan çok önemli bir kaynak, belki de en önemlisi ama tek kaynak değil. Sınava hazırlanan herkesin bu ayrımı çok ama çok iyi bilmesi lazım.
Peki bu ne demek? Şu an sınava giriyorsanız mevcut ECO hala geçerli. Bu da PMBOK 7.0'ın hala çok ama çok önemli olduğu anlamına geliyor ama 2026 gibi yeni bir ECO'nun gelmesi bekleniyor ve o yeni ECO'nun ruhunu ne oluşturacak? İşte PMBOK 8.0'ın ta kendisi. Yani bugün PMBOK 8.0'ı anlamaya başlamak aslında geleceğe hazırlanmak demek. Bir nevi geleceğe yatırım yapmak gibi düşünün.
Şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyi toparlayalım. Bu bütün evrimi özetleyen harika bir benzetme var. Yemek kitabından sisteme geçiş. Gelin bu ne demekmiş bakalım.
İşte özetin özeti bu. PMBOK 7.0'ın ana sorusu neydi? Nasıl düşünmelisin? Size bir zihniyet, bir felsefe veriyordu. PMBOK 8.0 ise ne soruyor? Peki bu düşünceyi nasıl uygularsın? Yani artık sadece düşünmek yetmiyor, o düşünceyi hayata geçirip somut bir değer yaratmak gerekiyor. Tam olarak düşünceden eyleme geçişin ta kendisi.
Ve işte PMBOK'ın evrimini anlatan o meşhur metafor. Birincisi PMBOK 6. Bu tam bir yemek kitabıydı. Size tarifi veriyor, şunu yap sonra bunu yap diyordu. İkincisi PMBOK 7. Bu ilkeler kitabıydı. Size yemeğin tarifini değil, pişirmenin arkasındaki bilimi öğretiyordu. Malzemeleri, kimyayı, ısıyı anlamanızı sağlıyordu. Ve üçüncüsü PMBOK 8. Bu artık bütün bir sistem. Sadece yemeği değil, bütün bir mutfağı yönetmeyi öğretiyor. Elinizdeki ilkeleri ve malzemeleri kullanarak o mutfak sisteminin içinde nasıl harika bir değer yaratacağınızı gösteriyor. Tariften bilime, bilimden de sisteme. İşte yolculuk bu.
Ve son olarak topu size atıyorum. Bu anlattıklarım sadece sınavda çıkacak bir konu değil. Bu iş yapış şeklimizi, projelere bakışımızı kökten değiştirebilecek bir şey. Şimdi bir düşünün, kendi projelerinizde bu yeni sistem yaklaşımını nasıl kullanabilirsiniz? Hangi parçaların aslında birbirine ne kadar bağlı olduğunu fark edebilirsiniz. Bence üzerine kafa yormaya kesinlikle değer.
Pena Akademi, geleceğe yön veren eğitimler ile yanınızda.